en düşük emekli maaş artışı enflasyon oranında yapılacak diye konuşuluyordu. Bunun öncesinde Abdullah Güler açıklamalar yaptı. Cevdet Yılmaz açıklamalar yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıklamalar yaptı. Bir toplantı gerçekleştireceğini, bundan sonra kadar vereceğini konuya iletmiştik sizlere. Ama hükümet neyi bekliyordu bunun için? Hükümet bunun için Bugün TÜİK'in enflasyonu açıklamasını bekliyordu. İlk 6 aylık enflasyon belli olduktan sonra ve emeklilerin alacağı enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı da gündeme gelecekti. Gündeme geldi hemen toplantının ayrıntılarını aktarayım sizlere. Ne kadar olacak en düşük emekli maaşı? Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gelecek? Resmi olarak açıklama yapıldı arkadaşlar. E, düzenleme, yasal düzenleme başlayacak en düşük emekli maaşı ilgili. Bu toplantı ya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan ve e, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler bugün bir araya geldiler. E, Haziran enflasyonunun netleşmesi sonrasında en düşük emekli maaşları yönelik yasal düzenleme taslağına ilişkin Son çektiğim delilmesi için toplanıldığını belirttiler. E, açıklandığı bildirildi. Şimdi e, ne olacak peki? Bakan Vedat Işıkhan ne söylemişti? 3 Temmuz'da enflasyon farkı açıklandıktan sonra, enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı konuşulacak bir toplantı gerçekleştireceğiz demişti. Gerçekleşti. Şimdi rakam e, kısa sürede meclise sunulacak diye bir açıklama yapıldı. Bir rakam ortaya atılmadı. Ama bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranına göre bir artış gerçekleşirse en düşük emekli maaşı 16881 lira olarak hesaplara yatmaya başlayacak bu hal itibarıyla en düşük emekli maaşı 16881 lira oldu diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde komisyona gelecek, komisyonda konuşulacak bu konu tartışılacak ama dediğim gibi artık en düşük emekli maaş artışı netleşmiş oldu gibi görünüyor. Ee, Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla etki analizleri sonrası teklif perşembe günü plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere hazır açıklamasını yaptı Abdullah Biler Cevdet Yılmaz'da enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz. Bu karar meclisin takdirinde mesajını net bir biçimde iletti. Ee, dediğim gibi işte Cevdet da aynı şeyi söylemiş zaten. Ee, enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz. Yani bu da demek oluyor ki kesinlikle enflasyon oranında bir enflasyon farkı e, oranında bir artış olacak en düşük emekli maaşında. Tekrar söylüyorum en düşük emekli maaş artışı 16.881 lira olarak hesapları yatacak bu ay itibariyle. Peki arkadaşlar diğer emekliler ne olacak? Diğer emekliler artık bir zefatlayı beklentisi içindeler. Çünkü e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bir açıklamada şunu e, ifade etmişti Cevdet Yılmaz. En düşük emekli maaşı bir kurala bağlı bir durum değil. Bir ödenmiş bir kirime karşılık verilen bir para değil. Hükümetin işte tamamladığı desteklediği bir rakam demişti. İşte tamam da aslında bu bir itiraf gibi bir açıklamaydı. Neden? Çünkü kirime bağlı bir artış değil. Evet en düşük emekli maaşı artsın. Aslına bakarsanız en düşük emekli maaşı taban maaş uygulaması demiş olmasın diye Altını çizerek sürekli vurguluyoruz, anlatıyoruz, aktarıyoruz ama e, ne yazık ki büyük bir adaletsizlik ve haksızlık yine gündemde. Yüksekten ve ödemiş olan emekliler yine mağdur edilmiş durumda. Herhangi bir artı refah payı şimdiye kadar açıklanmadı. Bugün itibariyle açıklanır mı? çok zor bir ihtimal gibi gözüküyor açıkçası. böyle bir ihtimali değerlendirmiyoruz ama belli de olmaz. Çünkü en düşük emekli maaşı artışından sonra yüksekten prim ödemiş kendi primleriyle maaşlarını alan ama artık yavaş yavaş en düşük emekli maaşına doğru yaklaşan maaşları emekliler ciddi anlamda tepki göstereceklerdir buna diye düşünüyorum açıkçası. Göstermeli mi? Evet göstermeli. Tekrar söylüyorum. Evet emekli maaşları genel anlamda çok düşük. Bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon farklarından oranından sonra alacakları enflasyon farkı zaten alım gücünü yükseltmeyeceği gibi enflasyona yetişmiyor. Dezamlar hızla devam ediyor, artmaya devam ediyor. Emeklinin cebine para girmiyor bile. Yani o enflasyon farkı girmiyor bile. Dolayısıyla en düşük emekli maaşına yapılan sadece e, bu artış Hakikaten de diğer emeklileri biraz isyan ettirecek gibi görünüyor. Dediğim gibi bu toplantı gerçekleşti. En düşük emekli maaş artışı komisyona gelecek bugün ve ondan sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek onaylanacak. Ve yasal düzenleme yapıldıktan sonra resmi gazetede yayınlanacak. 16.881 lira olarak büyük bir ihtimalle Cevdet Yılmaz'ın açıklamasından yola çıkarak enflasyon farkını 14.469 liranın üzerine koyduğumuzda 16.881 lira olarak e, maaşlara yatmaya başlayacak. Diğer emeklilerle ilgili açıkçası dediğim gibi bir refah payı yok gibi görünüyor. E, seyyanen zam talebi var. Bu konuda baskılar var. İntibak Tabii ki bir beklenti var. Bununla ilgili de e, takip ediyoruz gelişmeleri ve tepkileri özellikle. Ama e, emek emeklilerin bundan sonraki süreçte işte, özellikle erken seçim e, bekleyen, erken seçim baskısı yapan, e, AK Parti'nin ciddi anlamda anketlerde oylarının düşmesine e, sebep olan emeklilere ne zaman kulak verecek hükümet? Ne zaman e, bu yanlış uygulamalardan vazgeçecek işte gelecek olan büyük kepler doğrultusunda bir seçim sürecinde vazgeçeceğini ya da vazgeçebileceğini düşünüyoruz. Olması gereken ne? Olması gereken SSK bakıl Emekli Sandığı bütün emeklilerin kök maaşlarına seyyanen bir zam yaparak e, en azından alım gücünü ilk etapta yükseltmek. Sonrasında da bir intibakla adaleti sağlamak, gerçek adaleti sağlamak ve herkesin Ödediği prime göre maaş almasını sağlamak. Emeklilerin bundan sonra konuşulacak başka bir konusu yok. Emekliler için yapılacak başka gerçekten gerçek bir adım yok. Dolayısıyla bütün bu hamleler hükümete hiçbir şey kazandırmayacağı gibi tepkilere yol açacaktır diye düşünüyorum. Bu kök maaş, taban maaş uygulaması işleri ileriye dönüp daha da sarpa saracak gibi görünüyor arkadaşlar. Gelişmeleri biz size aktarmaya devam edeceğiz. Canlı yayınlarda, haberlerle, videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızın altına yorum yapmayı, mesajlarınızı atmayı unutmayın. Mesajlarınızda, yorumlarınızı takip ediyoruz. Her zaman söylüyorum bir yerde ne kadar çok görüş çıkarsa kasalar o kadar o yere döner. Biz de siyasetin yönünü emeklilere, emeklilere, emeklilerin sorunlarına ve mağduriyetlerine çevirmeye çalışıyoruz. En düşük emekli maaş artışı enflasyon oranında yapılacak diye konuşuluyordu. Bundan öncesinde Abdullah Güler açıklamalar yaptı, Cevdet Yılmaz açıklamalar yaptı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan açıklamalar yaptı. Bir toplantı gerçekleştireceğini, bundan sonra karar vereceğini konuya iletmiştik sizlere. Ama hükümet neyi bekliyordu bunun için? Hükümet bunun için Bugün TÜİK'in enflasyon açıklamasını bekliyorduk. İlk 6 aylık enflasyon belli olduktan sonra ve emeklilerin alacağı enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı da gündeme gelecekti. Gündeme geldi. Hemen toplantının ayrıntılarını aktarayım sizlere. Ne kadar olacak en düşük emekli maaşı? Ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisinde gelecek? Resmi olarak açıklama yapıldı arkadaşlar e, düzenleme, yasal düzenleme başlayacak en düşük emekli maaşı ile ilgili. Bu toplantı ya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkan ve e, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Abdullah Güler bugün bir araya geldiler. E, Haziran enflasyonunun netleşmesi sonrasında en düşük emekli maaşla ilgili yasal düzenleme taslağına ilişkin Son çekim denilmesi için toplanıldığını belirttiler. E, Açıklandığı bildirildi. Şimdi e, ne olacak peki? Bakan Vedat Dattaşlık ne söylemişti? 3 Temmuz'da enflasyon farkı açıklandıktan sonra, enflasyon farkı belli olduktan sonra en düşük emekli maaş artışı konuşulacak bir toplantı gerçekleştireceğiz demişti. Gerçekleşti. Şimdi rakam e, kısa sürede meclise sunulacak diye bir açıklama yapıldı. Bir rakam ortaya atılmadı ama bugün... TÜİT'in açıkladığı enflasyon oranına göre bir artış gerçekleşirse en düşük emekli maaşı 16.881 lira olarak hesaplara yatmaya başlayacak bu ay itibarıyla en düşük emekli maaşı 16.881 lira oldu diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde komisyona gelecek. Komisyonda konuşulacak bu konu tartışılacak. Ama dediğim gibi artık en düşük emekli maaş artışı netleşmiş oldu gibi görünüyor. E, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla etki analizle sonrası teklif perşembe günü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere hazır açıklamasını yaptı Abdullah Biler. Cevdet Yılmaz'da enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz. Bu karar meclisin takdirinde mesajını net bir biçimde iletti. E, dediğim gibi işte Cevdet Yılmaz da aynı şeyi söylemiş zaten. E, enflasyondaki artışı yansıtacak formül üzerinde çalışıyoruz. Yani bu da demek oluyor ki kesinlikle enflasyon oranında bir enflasyon farkı e, oranında bir artış olacak en düşük emekli maaşından. Tekrar söylüyorum en düşük emekli maaş artışı 16.881 lira olarak hesapları yatacak bu ay itibariyle. Peki arkadaşlar diğer emekliler ne olacak? Diğer emekliler... Artın bir refah payı be beklentisi içindeler. Çünkü e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bir açıklamada şunu e, ifade etmişti Cevdet Yılmaz. En düşük emekli maaşı bir kurala bağlı bir durum değil. E, bir e, ödenmiş bir krime karşılık verilen bir e, para değil. Hükümetin işte tamamladığı desteklediği bir